Merhaba arkadaşlar, Boyoz kanalından ben İsmet. Bugün sizlerle beraber My Summer Car'ın birinci bölümünü çekeceğiz. Şöyle New Game diyelim. Burada bir kendinize bir kimlik oluşturuyorsunuz. Dilerseniz buraya e, fotoğrafınızı atıp fotoğrafınızı da koyabiliyorsunuz. Şöyle ben hemen Boyoz kanalın adını koyayım. Bir de kendi adımı yazayım. Başlayalım oyuna. Arkadaşlar oyun araç o yarışı arabanızı hazırlamanız gerekiyor. Size ilk başta hurda bir araç veriyor. Yani hiçbir parçası takılmamış. Ona gerekli parçaları alıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Bu arada para kazanmanız gerekiyor. Şey yapmanız gerekiyor. Oyuna bu şekilde başlıyorsunuz. Oyuna başladığınızda size bunları veriyor sadece. Şöyle bir evi dolaşalım. Burası yatak odamız. Burada uyuyoruz. Buradan parça sipariş ediyoruz. Yani şöyle göstereyim. Atıyorum mesela bunları aldık. Şu zarfı, şu zarfı şöyle göstereyim. Şu zarfı. Daha sonra e, kasabaya inip orada posta kutusuna atmamız gerekiyor. Parçalara, parçaların gelmesi için. Burası oturma odamız. Şöyle şurada bir tane daha yatak odamız var. Burası başka bir yatak odamız. Burası da bizim. Burası amaçsız boş bir oda. Şöyle kapımızı kapatalım. Burası lavabo arkadaşlar. Save'i burada kaydediyorsunuz. Yani oyunda bir şeyler yaptıktan sonra çıkmadan önce burada kaydetmeniz gerekiyor. Aksi takdirde siliniyor. Burada haritamız var. Biz şu an neredeyiz haritada onu bilmiyorum. Şey yapamadım. Şöyle bir dışarıya çıkalım diyelim. Şuraya bir bakalım ne var burada. Burası da kiler galiba. Şöyle bir dışarıya çıkalım. Dışarıda nelerimiz var bakalım. Evet, bu bizim arabamız. Toplayacağımız araba. Yazın yarışa hazırlayacağımız araba. Bu bizim minibüsümüz. Buna işte malzeme aldığımızda böyle arkaya atıyoruz. Getiriyoruz malzemeleri. Burada garajımız var. Tamirhanemiz var. Burada tamirhanemizde aracın parçalarını takıyoruz. Şöyle aracımızın parçaları burada, daha almamız gereken parçalar falan olacak. Onları takıyoruz. Şöyle şu koltuğu bir takayım. Nasıl takıldığını göstereyim ben size. Şöyle koltuğu ne yaptık lan? Açıl. C'ye basıp eğilelim. Alamadık ha. Aldık. Şöyle bir ayağa kalkalım tekrar. Şöyle götürelim. Eğilelim şöyle bir. Hı. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl takacağız buraya?
Tik çıkması gerekiyor burada. O tik çıkınca koyabiliyoruz bunu. Şöyle. Heh, bak çıktı. Tık koyduk, takıldı buraya koltuk. Bütün parçaları bu şekilde teker teker takmamız gerekiyor. Ee, üç K parayla başlıyorsunuz oyuna. Para kasmanız gerekiyor. Çünkü yiyecek içecek şeyler almanız gerekiyor karakterinize. Ee, arabaya parçalar almanız gerekiyor. Parayı da şöyle kazanıyoruz. Şöyle göstereyim. Araca bineyim. Şöyle çalıştıralım arabayı. Araç çok zor çalışıyor. Bilmiyorum ben mi yanlış çalıştırıyorum acaba? Hani ama sanmıyorum. Çünkü oyuna başladığımdan beri çok denedim ya. Ben bu oyunu çok oynadım biraz. Çok denedim, olmadı. Hep bu şekilde çalıştırmaya devam ediyorum ben de. Şöyle gidelim. Şurada bizim artık ambarımız var diyelim. Ağırımız falan var burada. Yani odunlar falan var. Şöyle inelim araçtan. Burada bizim vidanjörümüz var arkadaşlar. Bununla da işe gidiyoruz. Lağım falan çekiyoruz. Şey yapıyoruz. Para kazanıyoruz. Burada traktörümüz var. Bu odunları kesip şöyle göstereyim. Bir iki tane odun keseyim sizin için. Şöyle alıyoruz. F'ye basıyoruz. Sağ tuşa basıp kesiyoruz odunları. Şöyle geçeyim. Sağ tuşa basıp kesiyoruz. Keselim. Heh. Şuradan tekrar sol tuşa basıp alıyoruz odunu. Kesiyoruz. Bu şekilde bayağı bir odun kesip bu odunları sonra bu traktörü alıp römorku bağlayıp şu römorka dökmemiz gerekiyor. Ondan sonra satacağımız yere götürmemiz gerekiyor. Bu şekilde para kazanıyoruz. Şöyle bir kasabaya gitmeye çalışayım. Yol biraz uzun ama en azından size fizikleri göstermiş olurum. Yani aracın fiziklerini, şeylerini. Şöyle çalıştırayım arabayı. El frenimizi indirelim, gidelim.
Arkadaşlar oyun çok gerçekçi. Atıyorum mesela arabayı yokuşta bırakırsanız el frenini çekseniz bile mesela burası toprak yol olduğu için araba kayar. Yani gerçekte ne oluyorsa o olur. Arabada el freni çekmedin derseniz araba gider. Fizikler çok gerçekçi olmuş. Grafikler yine güzel. Hani hoş. Ama şeyi çok zor yapmışlar mesela. Buradan kasabaya gitmesi çok uzun sürüyor. Yani arabayı kullanması da zaten sıkıntı. E T S, E T S'deki gibi rahat kullanamıyorsunuz arabayı. Hani çok kayıyor. Devriliyor. Yan yatıyor araba, ondan sonra uğraşıyorsunuz bir daha arabayı düzeltmeye falan. Şöyle gidelim. Aracınızın şurada şöyle göstereyim. Benzin göstergesi falan. Benzini bittiğinde yine kasabadan almanız gerekiyor. Şey yapmanız gerekiyor. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Size bu işkenceyi etmeyeyim. Boşu boşuna. İşte yağmur da başladı. Yavaş yavaş giderim ben. Kasabaya geldiğimizde videoyu tekrar açayım. Evet arkadaşlar, şu an kaza yaptık. Bu arkadaş karşıdan geliyordu, ben de. İkimiz de birbirimize yol vermedik. Zaten daracık yol. Bu yolda kim kime bir de hiç umursamadan gidiyor. Terbiyesiz herif. Niye yol vermiyorsun bana? Neyse. Daracık yol yapmışlar. Bir de karşıdan arabalar geliyor. Çok nadir de olsa arabalar geliyor. Yağmur durdu. <clears throat> Buraya gelene kadar bayağı zorlandık. Şarampole girdik. Geri çıktık. Az daha devriliyorduk. Dağa vurduk. Çok şey geldi başımıza. Ama yine sağ salim buraya kadar geldik. Ee, kasabaya az bir şey kalmış olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şöyle bir gidelim bakalım. Kasabaya yaklaşmış olmamız lazım. Ne kadar kalmış kasabaya bir görelim. Ha işte. Aracı ya ben dengede tutamıyorum ya Zor yani. Direksiyon setim olsa belki daha kolay kullanabilirim diye düşünüyorum. İleride deneyeceğim direksiyon seti alıp düzgün bir tane. Oyun Steam'de yirmi dört lira arkadaşlar. Ee, uygun bir fiyat. <clears throat> Alınabilir bir oyun yani, çok fazla şey değil. Oyunda ölmek var. Bu arada söyledim mi hatırlamıyorum ama ölmek var. Yani oyunda kaza yapıp ölürseniz, yani kaza yapıp ölebiliyorsunuz. Bazen çok saçma yerlerde öldüğünüz de oluyor. Yani araba devriliyor, ölmüyorsunuz. Gidiyorsunuz direğe çarpıyorsunuz, ölüyorsunuz. Çok saçma şeyler oluyor. Bu arada kasabaya geldik. Öldüğünüzde bütün save'iniz siliniyor. Ne kadar para kasmış olursanız olun, arabayı ne kadar toparlamış olursanız olun, öldüğünüzde bütün her şeyiniz gider. O yüzden arabayı düzgün kullanmaya gayret edin. Ölmemeye çalışın. Şöyle geldik. Geldik. Burası genelde böyle eşyalarımızı aldığımız yer. Şöyle arabayı şuraya bırakalım. El frenimizi çekelim. İstop edelim. İnelim arabadan. Şöyle bir gidelim. Bir şeyler alalım. Evde erzağımız yok. Onları alalım. Selamünaleyküm dayı. Selamünaleyküm dayı. Gabur gabur konuşma bana. Şuradan ne alalım? Ne var burada? Cips alalım biraz. Dayı kendi kendine konuşsun. Pizza alalım. Şuradan. Makaron. Şöyle başka ne alalım? Başka ne? Sinek ilacı alalım. Her tarafta sinekler var. Her tarafta. Lanet olsun. Sinek sesinden yani insan bir süre sonra artık çok sinir olmaya başlıyor yani. Alalım yiyecek şeyler. Alalım. Ne kadar tutmuş? iki yüz yirmi bir mi? üç tane şey aldık. iki yüz yirmi bir mi tuttu? Ben sana el hareketi çekerim. El hareketi. Al. Konuşma. Al paranı. Başka market yok diye insanları kazıklıyorsun burada. Konuşma. Konuşma. Konuşma.
Lan ne oldu? Şöyle şunu şuraya bırakalım. Arabamızın önüne bakalım. Evet, kaza yapmıştık. Arabanın önü gitmiş. Minibüsümüzün önü gitmiş. Neyse. Şurada size göstermek istediğim bir şey var. Bir saniye. Kazıkçı herife bir daha. Şerefsiz. Kazıkçı. Camını kırabilir miyim bunu? Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç, camını kırdık, kaç. Burada pub var. Pub'u da bu işletiyor. Bu barı da bu işletiyor. Şerefsiz. Senin bu camını da kıracağım. Kazıkçı pislik. Kıramadık. Kaçalım. Şöyle arabamıza binelim. Kasabayı biraz dolaşalım. Başka kasabada neler var onlara bakalım. Ondan sonra videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Arabamız çalıştı. Şöyle gidelim. Şöyle bir çıkalım bakalım. Sağda solda neler var bir bakalım. Böyle. Şuraya bir dönelim. Burada bir yerlerde kilise olması lazım. Şöyle bir bakayım. Aha, kilise. Buradaymış, tamam. Şöyle arabayı şöyle bir yanaştıralım. Çekelim şöyle freni. Stop edelim. İnelim araçtan bakalım. Burası ibadet yerleri. Tabii bize cami lazımdı. Kilise hiç olmamış. Aha, yağmur yağdı. Bunlar neymiş? Evet. Arkadaşlar, bunlar benim önceden açtığım sevler. Öldüğüm sevler daha doğrusu. <laughs> Ölünce buraya geliyormuş demek ki. Öldüğünüz seviyede gidip kiliseden bakabilirsiniz. Yas tutmak istiyorsanız gidip başında yas tutabilirsiniz. <laughs> Arabamıza gidelim hemen. Biraz daha dolaşalım. Bakalım var mı bir şeyler. Kasabada başka bir şeyler var mı? Onlara bakalım. Kapatalım şöyle. Şuradan bir yerlerden şey açılıyordu ya. Buradan bir... Nereden açılıyordu? Neyse. Arabamızı çalıştıralım biz.
Araç her defasında böyle zor çalışıyor. Yani bilen biri varsa eğer neden zor çalıştığını bana da söylesin. Şöyle bir dönelim. Aracın fizikleri iyi ama yine de grafikler biraz kötü. Mesela daha demin ağacın içinden geçtik. Burası neymiş? Aşağı düştü. Allah, kaza yaptık. Buradan bir gidelim bakalım ne varmış. Şöyle bir gidelim. Oo, güzel. Burada kayık falan var mı acaba? Kayığa falan binsek, dolaşsak şöyle. Denize açılsak. Şunun üstünden şöyle geçeyim. F dokuza basınca arkadaşlar T V modundan gösteriyor. Ama sadece iki kamera seçeneği var. Ya içeriden ya da bu şekilde. Mesela şöyle arabayı böyle boş bırakırsanız bu araç böyle kayar. Oyun yapmış adam. Bir de ağacın içinden geçmezsek tabii daha güzel olabilirdi. Ama geçiyoruz. Ağacın içinden geçme yeteneğimiz var bizim. Derken ağaca çarptık. Evet, bu kadar ağaçlar hakkında konuşmamamız gerekiyormuş. Şöyle bu arka tarafta ne yapacağız? İşte bu arada karakterimizin susuzluğu bayağı arttı. Bayağı susadı. Susuzluktan ölebiliriz. Nereye çıktık biz ya? Hayır hayır, devrilme ne olur ne olur devrilme, hayır. Hayır hayır. Benzininiz bitince buradan alıyorsunuz. Ee, sipariş ettiğiniz parçaları da yine şu posta kutusuna atıyorsunuz. O kazıkçı şerefsiz sizi arıyor. Parçalarınız gelince gelip buradan alıyorsunuz. Arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım ne varmış. Burada evler falan var. Yani fazla bir şey yok. Orada ne var lan? Buradan geri evimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar, My Summer Car'ın birinci bölümü bu kadardı. İkinci bölümde arabayı biraz toplamaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar, artık ne kadar yapabilirsek. Fazla bir bilgim yok ama yine de bir şeyler yapmayı deneyeceğim. En azından. Bu arada yağmur durdu. Hava güzelleşti. Arabamızın camı yıkanmış oldu. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.